Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere gergi modeli olan kapı otomatiğinin elektrik bağlantısı nasıl yapılır, ayarları nasıl yapılır, size bununla ilgili bilgilerimizi aktaracağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle biz daha önce sistemimizi kurduk. Bu sistemin sadece size çalışmasını ve ayarları nasıl yapılıyor? Çünkü bunlarda şu bakın gerdirme ayarları mevcut. Bu ayarları doğru yapmazsanız kapı otomatiğimize enerji gelse dahi kapı kilidimizin şu şekilde açılmasına izin vermeyecektir. Öncelikle şimdi şu iki tane vidamızı söküyoruz. Normalde dört tane vida olması gerekiyor. Bizimkinde vida eksik çıktığı için iki tane çapraz vida tutturduk. Şu üzerindeki mandal şuraya basarak, yani şu çivi gibi kısım var. Şuraya basarak şu şekilde kapının açılmasını sağlıyor. Kapımızı tekrar kapatalım. Kapıyı tam açmazsanız şu şekilde kurma işlemi yarıda kalacaktır. Şimdi bakın ben kapıyı şöyle açıyorum. Bakın kurma işlemini görün. Buradaki yay vasıtasıyla ileri doğru geliyor. Bu kadar mesafe bizim sistemi kurmamıza yeterli oluyor. Şöyle bakın ileri doğru gidiyoruz. Gittikçe buradaki tel şu gerginliği çekiyor. Burası biraz boş kalıyor. Burası geriyor. Burası germe ise bu tarafa açmasına izin vermiyor. Şöyle kablomuz geliyor. Bu gelen kablomuzda iki tane uç var. Artı ve eksi. A C'nin artı ve eksi, yani trafo çıkışından yirmi dört volt çıkışından uçlarımızı buraya bağlıyoruz. Artı ve eksi çok önemli değil. O yüzden buradaki iki tane gelen ucu bir şekilde bağlamanız yeterlidir. Artıyı buraya da bağlayabilirsiniz. Buraya eksiyi de bağlantısını gerçekleştirebilirsiniz. O yüzden çok önemli değil. Yeniden şimdi üzerinden geçelim. Bobin tellerinden gelen iki tane şu şekilde makaron içerisinden geçmiş bizim bakır kablolarımız mevcut. Bu iki taneyi bizim dışarıdan gelen artı ve eksi yirmi dört volt A C'yi bu iki kısma bağlıyoruz. Düşük gerilim, yani alçak gerilim olduğu için bize, yani zayıf akım olduğu için bize herhangi bir zararı yoktur. Kablomuz şuradan kenardan giriyor. Alt kısımdan e, borular şeklinde trafomuza bağlantısı gerçekleşiyor. Öncelikle sistemin sağ tarafına bakalım. Sistemin sağ tarafında şurada gerdirme bir aparatı çıkıyor kutusunun içerisinde. Bunu duvara tutturuyoruz. Kapının şu kısmı gövdeye tutturmuyoruz. Buraya tutturursak çünkü kapıyla birlikte açılacağı için bu gerginliği ayarlayamayacağız. O yüzden de buraya gövdeye, yani duvara tutturuyoruz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi fazla mevcut. Şu gerginliği ayarlıyorsunuz. Yani aslındaki amaç şuradaki yayı bu tarafa doğru. Bakın şöyle şimdi biraz gereceğim elimle. Şu şekilde gereyim. Bakın.
Çok gerdiğinizde de bu sefer kapının kuruma işlemi zor olabilir. O yüzden tatlı bir şekilde, yani aslındaki boşluk bakın. Şurası maksimum bir santim falan boşluk olması gerekiyor. Bu şekilde kuruyorsunuz. Kontrolü nasıl yapıyorsunuz? Şöyle normalde enerji olmasa dahi burada gerginliğini ayarladığınız zaman şu pime şu şekilde basmanız dilin yukarıya rahatla atıyorsa ayarı olmuş anlamına geliyor. Kendisini kurdu. Kapıyı kapatıyorum. Bakın gerginliğimiz çok az. Çünkü bakın burada uzunluğu var. Kapının uzunluğuna göre buradaki çengele takabiliyorsunuz. En fazla ayarı bu ayarı yaptığınız zaman şu şekilde yaptığınız zaman bu dil yukarı rahatla çıkabiliyorsa ayarı hazır olmuş oluyor. Sol tarafına baktığımız zaman ise yine aynı şekilde kanca şekilde bu şekilde zincirler çıkmaktadır. Burada ise bakın çok gergin değil. Çünkü çok gergin olduğunda mesela burasını çok gelecek ve şu dilin rahatla kurmasını engelleyecektir. Buradaki amacımız şu dil yukarıya kalktığı zaman bu telin anlık olarak biraz geri gidip şu dili çekmesi. Bakın şöyle göstereceğim. Şuraya şimdi bastıracağım. Şu teli gözünüze dikkatli bir şekilde bakın. Bakın nasıl gerdi. Tatlı bir germe var. Şurada bakın üç dört milim bir boşluk var. Yani geriye doğru çekiyor. Şu an çünkü dil yukarıda, dilim şu an aşağıya gelmiyor. Bunu anca kapıyı açacaksınız. Kapı açılacak. Dil sistemi kurunca yani bir insan girecek. Girdikten sonra kapıyı kapattı, zaten otomatik kendisi kuruyor. Şu şekilde bir boşluğu var. Çok şöyle gerginliği yapmayın. Bu sefer de kapının tam ileriye doğru, dilin tam ileri doğru kilitlenmesini engelleyecek. Şöyle çok az boşluk kalabilir. Hani o yüzden şöyle rahat serbest bir boşluk, zincir boşluğu bırakın ki kapı açıldığı zaman sistem rahatla çalışsın. Şöyle elimi dokunduruyorum, bakın sistem açıldı. Şimdi sizlere enerji vereceğim ve kapı otomatiğinin enerjide halinde nasıl çalıştığını göreceksiniz. Kapı otomatiği butonu light anahtardır, yaylı bir anahtardır. Bastığınız zaman şuradaki bobinlere manyetik alan oluşur ve şu manyetik alan şu dili kendisine çekmesini sağlar ve kendisine çekince buradaki dilin yukarı kalkmasını sağlıyor. Sistem kurdu. Şu şekilde. Şimdi yine enerji vereyim. Bu sefer burayı takip edin. Biraz kameramı yaklaştırayım. Şimdi ise enerji verdiği zaman şu iki metal arasında bakır iletkenler sayesinde manyetik alan oluşacaktır. Şu parça şurası geriye doğru gelecek ve dilin kalktığını göreceksiniz. Şimdi butona basmaya gidiyorum.
Bu sefer butona uzun bastım. Uzun bastım nedeni ise şuradaki manyetik alanı görüp dilin ne kadar geride kaldığını sizler görün diye bu şekilde yaptım. Ayarı ve elektrik bağlantısı çok basittir. Bununla ilgili hiçbir video çekmemiştim ve sizlere bununla da ilgili video çekmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.